Evet, yeni bir haftada yine yeni bir maçta birlikteyiz. Günlerden yine Perşembe. Ayın bugün yirmisi. yirmi Temmuz iki bin yirmi üç tarihler. Ömer Asaf. Ömer Asaf. Dışarı. Buraya gel. Buraya gel. Evet, Mustafa. Ahmet. Arkadaşın adı ne? Evet, Muhammed. Ömer. Dinan. Keken.
Neredesin sen? Arıyorum açmıyorum telefonu.
Sen neredesin?
Ben sen gelmeseydin gelmeyecektim bugün, biliyor musun?
Duydum. Ama neredesin? Geldik iki saattir buradayız. Kolay gelsin.
Afiyet olsun Tekin.
Evet. Evet arkadaşlar, maç tüm hızıyla devam ediyor. Furkan, Takarik Furkan. Evet.
Gel çekirdek gel, gel.
Şimdi Ahmet Furkan. Şimdi evet, Mahir. Come here Burhan ve Black Panther. Evet.
Ya bırak şunu, gel şuraya, gel şu maçı izleyelim, gel.
Baba.
Evet.
Geçmiş olsun.
Arkadaşım ismi ismi ne? Yasin, hoş geldin. Diğer arkadaşın adı? Bilmiyor musun? Evet. Yasin bu hafta yeni katıldı aramıza. Bu hafta evet. Hüseyin çok heyecanlı. Oo evet. Yine yeni bir arkadaşımız. Evet. Ali mi? Ali. Bir değilse çıkarım seni.
Atakan orada, bak ilerideki de.
Mahir, Ali, evet. Evet. Fırtınalar kopuyor. E, iyi. Az öncekinin adı neydi? Az öncekinin adı neydi?
Bak şu, şu var ya bak ortadaki.
Ha.
O Ali.
Ha.
Bak şu ileride ortada var ya ileride.
Tamam, bu neydi? Yasin.
Yasin, o da Atakan.
Atakan. Nereden tanıyorum ben?
İmplant getiriyor.
Oo.
Ali getiriyor da Atakan.
Evet, Ali, Ali. Evet, şimdi Mustafa. Şimdi Mustafa, evet, Burhan yakaladı. Mustafa yedi. <laughs> Ahmet, evet, Ahmet kurtardı. Mustafa'ya geri pas verdi ve Mustafa hemen Yasin'e uzattı. Hüseyin araya girdi. Furkan, evet, Takarik Furkan iş başında. Evet.
Al lan al.
Evet. Evet Ali. Evet Ali. Oo, Ali'den muhteşem hareketler izliyoruz. Yasin. Şimdi Yasin. Evet. Evet Ali top istiyor. Evet. Şimdi Atakan. Şimdi Ali. Ali çakıyor ve gol olmuyor. Evet. Çılgın ee, kalecimiz Barış yine iş başında. Evet köşe vuruşunu Hüseyin kullandı. Ali vurdu. Barış yine kucakladı. Şimdi Mahir. Mahir, Mahir come here. Uuu, direkt kale denemesi yaptı ama olmadı. Evet. Şimdi Black Panther namı diğer Fatih. Evet şimdi Furkan. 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 Evet arkadaşlar maçın sponsoru w w w nokta tüten store nokta com. Ziyaret etmeyi lütfen unutmayın. Evet. Maç kanalımız Tüten Sports'tan bizi takip edebilir, abone olabilirsiniz. Daha doğrusu abone olmayı unutmayın. Evet. Evet şimdi Ömer vuruyor ve dışarıda.
Bravo.
Evet güzel denemeler geliyor üst üste.
Güzel goller yeme Fatih abi.
Oo! Takarik Furkan ya. Evet. Evet. Musti beni hedef aldı ama tutturamadı.
Defanstan çıktı forvete gitti.
Şimdi Atakan. Şimdi Atakan Ömer mücadelesi ve Mustafa aradan aldı, Ali'ye verdi. Evet. Ali Serkan'a verdi. Evet. Şimdi Ahmet. Evet. Ömer geri döndürdü. Ahmet'ten geri döndü. Şimdi Yasin. Şimdi Atakan. Şimdi aradan Ömer girdi. Evet. Çok heyecanlı dakikalar izliyoruz arkadaşlar. Evet. Atakan bastırıyor ve uzun pasını verdi. Burhan yakaladı. Dikkat! Burhan. Evet Burhan vurdu ama Black Panther yer mi? Ama Mahir'den yedi. Evet. Gol, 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 gol. Tebrik üstü tebrik. Mahir'den bir gol geldi. Durum bir sıfır. Evet. Şimdi Yasin. Evet Yasin. Atakan. Doğru değil mi Tekem? Ali. Ahmet. Evet bu hafta Ahmet güzel başladı. Evet şimdi yine Ahmet. Evet. Şimdi Yasin. Şimdi Atakan. Şimdi Yasin. Şimdi evet. Şimdi Yasin.
Kaleci Barış. Evet, uzun attı. Burhan yakaladı. Pozisyonu değerlendiriyor. Vuruyor ama olmuyor, olmuyor, olmuyor. Hü, Ali. Evet Ali. Ali. Fırtına Ali. Evet. Hemen kendini belli ediyor. Atakan vurdu. Evet, otuz santimlik bir şaşmayla dışarıda. Evet, şimdi Barış. Kime vereyim diyor. Evet, isteyen isteyene. Şimdi Ömer karşıladı, Atakan indirdi. Evet. Şimdi Burhan. Evet, şimdi Ömer. Evet. Şimdi Burhan. Burhan. Ahmet kesti Burhan'ı, evet. Çekimlerimizi Netflix'in de kabul ettiği gibi iPhone on dört Pro altmış F P S dört K kalitesinde çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Mahir vurdu.
Bravo, aynı benim.
Evet. İsa denkleyemedi, olmadı ama güzeldi deneme gene de. Evet arkadaşlar, Hüseyin yer uçağı kalkışını yapıyor. Yapıyor. Evet.
Yapamıyor, yapamıyor.
Ali. Oo, Ali. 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 Evet. Şimdi Yasin. Ahmet yakalıyor. Yasin'e veriyor. Yasin gole gidecek. Vuruyor.
Ne gol abi?
Çok iyi bir pastı gerçekten, tebrik ediyoruz. Evet. Evet, köşe vuruşunu Ali kullanıyor. Şimdi Atakan karşılıyor. Oo, wow! Niye ki? Allah Allah. Girmedi, girmedi. Evet, Furkan vurdu, girmedi. Evet, Ahmet kesti. Bu hafta Ahmet tam bir fırtına. Evet. Evet, ekranlarda Ahmet'i izliyorsunuz. Evet, şu anda Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. Evet, çok güzel pas verdi. Evet, çok güzel. Çok güzel Ahmet. Evet, şimdi Hüseyin, şimdi Ahmet. Vur. Evet. Gol, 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 gol. Evet. Durum bir bir. Ahmet'ten güzel bir gol geldi. Evet, geçen haftaki hatalarını telafi ediyor Ahmetciğim. Evet, kendisini tebrik ediyoruz. Mahir, Ahmet. Şimdi yine Yasin, Ali. Evet. Evet Ali. Evet, şu anda Hüseyin. Hüseyin kaçırdı. Ali. Ali çaktı.
Oradan gol olur mu?
Dışarıda.
Birazdan bir baba. Görüyorsun değil mi?
Kafayı yemiş. Zık zık.
Adamın topu direkten döndü be.
Harbiden ya. Oğlum yerde şınav çekme. Topa şınav çektir. Allah Allah. Uuu, aman Allah'ım.
Ali bravo Ali.
Ali Ali. Evet.
Ali her hafta.
Evet. Fırtına Ali yine iş başında. Şov yapıyor. Vuruyor, yine olmadı. Hüseyin indirdi. Ali kaldırdı. Yine Hüseyin indirdi. Barış kaptı. Evet. Durum iki bir. Evet arkadaşlar, durum iki bir. Ömer. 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 Evet. Mustafa döndürdü. Muhteşem bir Ali dönüşü oldu. Evet, bunun adı Ali dönüşü olsun. Yasin. Evet. Yasin. Evet. Çılgın genç yetenekler var. Evet. Şimdi Hüseyin yetişti. Hüseyin yetişti. Eğer Ali'ye verirse gol olabilir. Furkan ayağını denkleyemedi o ayağına kalktığımı. Evet. Şimdi İsa. Mahir.
Babana da.
Wow! Woo! Çok iyi.
Oğlum Tegen. Hayır sen de maçtan sonra gidecek bende.
Evet. Şimdi Yasin.
Tamam mı?
Şimdi Atakan. Ali.
Halı saha parasıyla ödeyecekler de, tamam mı?
Yasin. Evet. Muhammed döndürdü. Ömer indirdi. E, Mahir. Evet. Evet. Burhan.
Babana al, bana al.
Doldur arkayı. Tehlike büyük. Evet arkadaşlar.
Tekin su içecek misin?
Biraz daha.
Birazdan Tekin'i alacak.
Şimdi Ali. Evet. Ali hiç bekletmeden oynuyor. Gerçekten tebrik ediyoruz kendisini. Ekranlarda Ali'yi izliyorsunuz. Genç yetenekli futbolcu. Evet. Fatih. Şimdi atışını yaptı. Evet, Ali top istiyor. Ali top istiyor. Evet. Evet. Yasin.
Yattı. Saat kaç ki?
Hocam ben oynadım maçı
Evet, maç tüm hızıyla devam ediyor Yasin.
Bravo.
Maçtayız. Millet Mahallesi. Ömer. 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 Burhan. Burhan vurdu. Kaleden dışarı çıktı. İsa kaçırdı. Evet, çılgın pozisyon kaçtı. Evet.
Kaç kaç dedi?
iki bir. Wow! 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 Oh.
Üç bir mi oldu?
Durum iki iki.
Mahir Hoca mı attı?
Evet. Mahir'den çılgın bir gol geldi gene. Come here Mahir. Evet, şimdi Yasin. Evet. Bu hafta adeta ders, derslerini çalışıp da gelmişler sanki ya. Evet, iyi vurur Hüseyin.
Orta aç orta vurma.
Evet, ver pasını yavrum, sen bekletme, ver pasını. Evet, şimdi ya evet şimdi Yasin. Şimdi Atakan. Orası dolu olsaydı gol olacaktı. Şimdi Barış attı, ortaladı. Burhan indiriyor. Dayı geri döndürüyor derken <laughs>
Lan hayır. Hayır.
Niye bağırıyorsun kulağımın dibinde lan?
Çok enteresan bir gol oldu. Evet. Hatalar gol getirdi. üç iki durum. Evet arkadaşlar, Furkan, Furkan. Ayaklarını şınavlara değil topa çalıştır, topa. Şimdi Ali. Şimdi Mustafa. Evet. Bu hafta çok hırslı oynuyorlar. Her iki takım da çılgın oynuyor. Evet. Gel diyor Mahir.
Evet. Evet. Yasin uçarak geldi. Şimdi Furkan. Evet, maçta on yedi dakikayı geride bıraktık. Şimdi İsa. Ahmet'ten geri döndü. Ali aldı. Ali. Ali. Yasin top istiyor. Ahmet. Yasin.
Ver, bak.
Atakan'la Atakan'la güzel.
Şimdi Atakan. Şimdi Hüseyin. Şimdi Yasin.
Hayır.
Muhammed kesiyor Yasin'i. Olmadı. Birader korner. Tabii üç haftadır yiyorsun öküz gibi. Şimdi koşamıyorsun. Şimdi Ali. Ali zamanı. Oo! Oradan çaktı, oradan girdi, çıktı derken Dina'nın kafadan geri döndü. Evet. Şimdi ortayı yapacak Hüseyin. Köşe vuruşunu kullanıyor. Yasin. Yine Hüseyin. Ya Hüseyin yandan fileden gol oluyor mu? Allah'ım beni deli ediyor bu çocuk. Evet. <laughs> Ay. Teken bu Furkan öldürüyor beni ya. Evet. Ali. Fırtına gibi oynuyor. Maşallah. Evet, şimdi Ahmet geri gönderdi. Yasin karşılıyor. Mustafa çakıyor. Hadi be. Vallahi gol oluyordu. Aa, aa. Evet. Evet. Ahmet vuruyor ve gol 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 gol. Evet. Gol üstü gol. üç üç. Evet. Çılgın bir maç izliyoruz. Çılgın bir maç izliyoruz. Evet. Çılgın bir kaleci. Gerçekten zorlu bir mücadele. Burhan, Burhan. Evet. Evet, Burhan.
Burhan'ı bir daha oyuna almayın. Çok iyi oynuyor.
Ahmet.
Daha kolay.
Şimdi kaleci Fatih. Ahmet. Şimdi Yasin. Şimdi Furkan. Furkan. Uzun bacaklarıyla. Evet.
Hüseyin gibi birazcık ee, kontrolsüz dışarı çıkış oldu gene. Dinan uzun bir pas veriyor. İsa kaçırıyor. Mustafa kafayla indiriyor. Ali yakalıyor ve Ali gole gidiyor. Evet. Ali, Ali. Evet.
Bir daha bak, bir daha.
Şimdi Hüseyin. Şimdi yine Ali. Evet.
Orta aç.
Atakan.
Havadan orta.
Şimdi Burhan.
Benim al.
Evet. Muhteşem bir hareket. Muhteşem bir hareket ama Black Panther yer mi? Yemedi. Evet şimdi Hüseyin. Yer uçağı Hüseyin kalkışını yaptı. Evet Atakan'a. Evet ondan sonra Ali. Evet. Şimdi Yasin. Şimdi Atakan. Aradan çok iyi sıyrıldı şimdi Hüseyin.
Ya yine saçmalamaya başladı.
Tabii Hüseyin her zamanki gibi onu dışarıya inşallah. Evet. Evet.
Şuradan müsaade edin.
Evet. Evet. Neyse ki Yasin yakaladı. Evet şimdi Yasin. Şimdi Mustafa.
Sakın olma. Ben birazdan bir olacağım.
Evet İsa çok uzun vurdu ama Burhan yetişemedi.
Oradan gol olmaz.
Evet. Şimdi Yasin, Ahmet, Atakan. Ali kaçırdı. Ahmet, Hüseyin.
Pas. Vur, vur.
Şimdi Yasin, Ali.
Çalımla vur.
Çok hızlı hemen toparlandı. Şimdi Ahmet. Şimdi Atakan. Olmadı. Kaçtı. Burhan. Burhan. Oh, oh. Evet. dört üç. Çok aheste bir gol izledik. Burhan'dan geldi. Şimdi Furkan. Ali. Ali. Oo, çok çılgındı be. Harbiden. Şimdi bir daha Ali. Bir daha Ali. Şimdi Atakan. Şimdi Burhan. Abo, çok tehlikeli. Evet şimdi İsa geliyor. O uzun bacaklarıyla. <laughs> Evet şimdi Ahmet. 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 Evet. Şimdi Yasin. Şimdi Ali. Evet.
Pas ver.
Ali.
Üçten kalın.
Ali tam Ethem'in kalemi. Oh, wow, wow, wow.
Bir daha.
Oh, koku geldi, pişti. Evet Hüseyin. Evet. Vay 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 vay. Şimdi Atakan. Çak. Hmm. Evet. Şimdi serbest vuruş izleyeceğiz.
Atarsın atarsın.
Oo!
Dışarıda korner.
Evet. Köşe vuruşunu Yasin kullanıyor.
Abone olun abone.
Ömer Asaf boş konuşma. Sus.
Ağzına bant yapıştıracağım şimdi yavşağın.
Şimdi Burhan. Evet. Burhan, Burhan, Ahmet Burhan'ı kesti.
Vallahi kulağını koparacağım artık senin.
Evet.
Tek yapmıyor. Çok sinir oluyorum.
Şimdi Ali. Evet.
Kaldıramazsın bak bacağım.
Ali tam Ethem'in adamı.
Pis adam.
Bir de bakıyor ya.
İsa.
Bir de bakıyor ya.
Ben şimdi sana soracağım. Sen dur.
Şimdi Atakan vurdu. Barış'tan geri döndü. Ali vurdu. Çok havalandı.
Uzaya uzaya.
dört üç. Evet. Yeşiller üç. Diğer takım dört. Dinan. Sür kremini. Sür sür sür. Hadi. Mahir. Mahir. Vay vay. <laughs> İsa yine havada uçarak bekledi ama olmadı. Evet.
Adam kafa golünü biliyor işte.
Evet şimdi Ali. Ali zamanı. Evet şimdi Yasin. Şimdi Yasin. Seko kesti Yasin'i. Şimdi, şimdi yine Yasin. Mahir aldı. İsa. Evet hiç bekletmeden uzun oynuyorlar. Çok akıllıca ama dışarıda. Evet. Gerçekten Trump atar gibi atıyorlar. Çok iyi atıyorlar ama bazen olmadı mı olmuyor. Ali indirdi Hüseyin. Evet Hüseyinciğim yer uçağı kalkışını yaptı. Hadi benim bebeğim. Evet devam et şimdi Ali. Evet. O. Evet şimdi Atakan. Şimdi Ali. Atakan. Aşırtmalı verdi. Aldı derken olmadı.
Evet. Hoca hadi diyorlar Dinan. Evet Dinan. Mahir. Şimdi Ömer. Şimdi Mahir. Evet, gol atmak için acele etmiyorlar.
Çok güzel be.
Evet. Deneme yine güzeldi. Tebrik üstü tebrik. Evet, gecenin başarılı futbolcularından Yasin'i izliyorsunuz. <laughs> Evet. <laughs> Ay. Oh. Ay. <laughs> Vallahi ilk yarı bitti, gülmekten anlatamadım. Mustafa <laughs> düştü. <laughs> Ayakta. Oh. Ay. Ee, Mahir kaç! Mahir kaç! Evet. Şimdi Burhan. Oo, evet, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Black Panther'den geçmiyor Hüseyin. Şimdi Furkan. Evet. O ince poposunu kaldırırsa, bir koşarsa yakalayacak topu. Evet. Şimdi Burhan.
Babana da.
Oo, evet. Çok güzel denemeler yapıyorlar. Evet.
Üç tane al. Ulan.
Gitmeye çalışalım.
İnşallah.
Evet. Oo, evet. Ali muhteşem bir şekilde golü kurtardı ve dışarıya çıkarttı. Evet. Köşe vuruşunu kullanacaklar. Birinci bölümün sonu, çok kısa mola vereceğiz birazdan. Ama şu sahneyi bir izleyelim. Evet. Mahir. Yine Burhan. Ahmet kesti. Hüseyin. Ahmet. <laughs> Ahmet, evet. Ali. Evet Ali. Şimdi Furkan. Evet, Furkan arkasıyla oynuyor. <laughs> Evet. Evet, çok kısa bir mola.